Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeleğimizin kol çalışmasını yapacağız. Ee, daha önceki videomda yuvarlak yaka kısmını anlatmıştım. Şimdi sizlerle birlikte bu kol kesimini birlikte çalışacağız arkadaşlar. Şimdi şu e, yeleğimizi ben daha öncesinde buraya kadar, kol kısmına kadar ördüm. Şimdi e, yeleğimizin kol kesimini yapalım. Bu ölçü e, beş numara şiş ve orta kalınlıkta bir iple ördüm. İlmek sayısını sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı. otuz altı tane e, burada ilmeğimiz var arkadaşlar. Bu küçük, yani dört beş yaş için uygun bir yelek. E, ama kol kesimini bütün e, boylarda uygulayabilirsiniz. Büyük boylarda da küçük boylarda da uygulayabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Kesim tekniğimiz aynı. Şimdi arkadaşlar birlikte diğer tarafın kesimini yapalım. Şimdi buraya ilk etapta e, lastik ilmeklerimizi takacağız. iki, dört, altı, sekiz tane lastik takmışım ben arkadaşlar. Şimdi buraya sekiz tane ilmek takacağız. İlmeklerimizi takarken şu şekilde bakın arkadaşlar, ilmeğin içinden şu şekilde bir tane ilmek çıkarıyorum ve geri takıyorum. Bu taktığım ilmeğin içinden bir tane daha ilmek çıkarıyorum, geri takıyorum. Tekrar bir tane daha. Bu şekilde sekiz tane ilmek çıkartıyorum. Bu şekilde e, sayalım. iki, dört, altı ve sekiz olmuş. Şimdi burada lastiğin modelini koyarken de şuna dikkat edelim arkadaşlar. Şuradaki en son ilmek düz gelecek şekilde atalım. Şuradan itibaren sayalım. Düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz ve ters olarak başlayacağız. Şu şekilde alıyorum. Düz yapıyorum bir tane. Bir tane ters yapıyorum. Yine bir tane düz, Bir tane ters. Yine düz ve ters. Arkadaşlar iki, dört, altı, yedi tane ilmeğimi ördüm. sekizinci ilmeğimi beden ilmeğimden bir tane alarak birlikte kesiyorum. Burada şu şekilde arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi defa kesim yapacağım. Şimdi dönüyoruz ve ilk ilmeğimizi örmeden alıyorum. Lastiklerimi örüyorum. Tekrar dönüyorum. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Lastik ilmeklerimi yedi tanesini örüyorum. sekizinci ilmeğimi beden ilmeğimle beraber alıyorum. Ve ikinci kesmemi yapmış oluyorum. Tekrar dönüyorum. Tekrar lastiklerimizi yine örüyoruz. Tekrar dönüyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerimi yedi tane ilmeğimi örüyorum. Ve sekizinci ilmeğimle beden ilmeğimden bir tane alıyorum. Beraber örüyorum. Ve üçüncü kesmemi yapmış oluyorum. Tekrar geri dönüyorum. Bu ilmeğimi örmeden aldım ve lastiklerimi örerek sıra başına geliyorum. Tekrar dönüyoruz. Örgümüzün bu tarafına hiç geçmedik. Tekrar yine ipimi arkaya aldım. Devam ediyorum. Yine sonuncu iki, dört, altı, yedi, sekiz tane lastiğimiz vardı. sekizinci ilmeğimle beden ilmeğimden bir tane alarak ikisini beraber örüyorum. Ve dördüncü kesmemi yapmış oluyorum. Geri dönüyorum arkadaşlar. İlk ilmeğimi yine şu şekilde örmeden alıyorum. Lastiklerimi örmeye devam ediyorum.
Tekrar dönüyorum. Şimdi yine yedi tane örüyorum. Ve yedinci ilmeğimle beden ilmeğimden bir tane alıyorum. İkisini beraber örüyorum. Ve beşinci kesmemi yapmış oldum. Tekrar geri dönüyorum. Ve yine dönüyorum. Tekrar bu ilmeğimle beden ilmeğimi birlikte örüyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Arkadaşlar şimdi burada yedi tane kesim yaptım ve bu tarafa öreceğim. Tekrar geri geleceğiz. Şimdi sıra başına kadar örerek ilerliyorum. Arkadaşlar yine geri geldim. Tekrar burada tersinde herhangi bir işlem yapmıyorum. Lastiklerimi örüyorum ve tekrar geri dönüyorum. Şimdi bu lastiklerimi yine yedi tanesini örüyorum. iki, dört, altı, yedi ve sekizinci ilmeğimle şurada beden ilmeğimi, sekizinci ve beden ilmeğimi beraber örüyorum. Burada bir tane daha kesim yapmış oluyorum. Şimdi sıra başına kadar yine örüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sıra başına kadar ördüm. Şimdi geri geliyorum. Arkada herhangi bir kesme işlemi yapmadım. Şimdi tekrar yedi tane lastik ilmeğimi örüyorum.
Ve sekizinci lastik ilmeğimle beden ilmeğimin ikisini beraber örüyorum. Ve ikinci defa kesim yapmış oluyorum burada arkadaşlar. Yine sıra başına kadar örelim ve geri gelelim. Arkadaşlar sıra başına kadar geldim. Tekrardan geri dönüyorum. Ve yine buradaki lastiklerimi örüyorum. Ve bu iki ilmeğimi yine beraber örüyorum. Şu şekilde kol oyuntumuz oluşuyor. Şimdi yine sıra başına kadar dön-, örelim. Geri döndüğümüz zaman son bir kesim daha yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar örgümün başına geldim. Şimdi burada yine lastik ilmeklerimi örüyorum ve sonuncu kesimimi de yapıyorum. Ve benim kesme işlemim burada bitiyor arkadaşlar. Yani şöyle size biraz açıklayıcı bilgi vereyim. Buradaki kesim sizin isteğinize kalmış arkadaşlar. Ön kol oyuntusunu yapıyoruz. Burada istediğimiz kadar kesim yaparak buradaki oyuntuyu derinleştirebiliriz. İstediğimiz derinlikte yapabiliriz. Benim için bu kadar oyuntu yeter. Şimdi bu kol lastiği bizim şura, şu kısmında kıvrılmalar e, ve marullanmalar olmaması için bir teknik göstereceğim size. Şimdi tekrardan sıra başına kadar örelim ve geri gelelim. Arkadaşlar şimdi bakın sıramızın sonuna kadar şurada kesim yapmıştım, ördüm ve geri geldim. Şimdi geri geldikten sonra burada lastiklerimin üç tanesini örüyorum. bir, iki ve üç tanesini örüyorum. Geri dönüyorum arkadaşlar. Geri dönerken şu ilmeğimi örmeden alıyorum ve geri dönüyorum. Şimdi o örmeden aldığım ilmeği yine örmeden alıyorum Burada kol, kolda dönüş yapmış oluyorum arkadaşlar. Bu ilk dönüşümü yaptım ve burayı artık kesimlerimi ben bitirmiştim. Eğer siz kesme devam etmek isterseniz burada kesim yapabilirsiniz. Şimdi burayı düz örelim ve tekrar geri gelelim. Arkadaşlar ördüm ve geri geldim. Şimdi burada bir, iki, üç, dört ve beş tane örüyorum. Geri dönüyorum arkadaşlar. Bu şekilde örgüme devam ediyorum. Böyle. Şuradaki bakın arkadaşlar, kıvrılmanın daha düzgün durabilmesi için bu işlemi uyguluyoruz. Şöyle de yapabilirsiniz. Bunu bir tane bir tane geri dönerek de yapabilirsiniz. Ama bu ipim benim biraz kalın olduğu için böyle üç ilmekle dönmek yeterli geldi. Tek tek örüp de ilmekleri bir tane örüp de geri dönebilirsiniz. O şekilde de olur. Ee, sizin e, şeyinize göre, ipinizin kalınlığına göre dönme sayısı fark ediyor arkadaşlar. Şimdi tekrardan başa kadar örelim ve geri gelelim. Şimdi arkadaşlar geri geldim. Bu defa lastiklerimin tamamını örüyorum. Şöyle şu diğer iki ilmeğimi de örüyorum ve şu şekilde bakın gayet düzgün bir hattımız oluşmuş oluyor gördüğünüz gibi. Şöyle şu tarafından da bakalım. Bakın arkadaşlar. Yani şu şekilde şurasında hiçbir şekilde bakın kıvrılma oluşmuyor bakın. Gördüğünüz gibi çok düzgün bir hat oluşuyor. Şimdi arkadaşlar size anlatmam gereken birkaç ayrıntı var. Bu başta da söylediğim gibi kalın bir şiş beş numara ve kalın bir ip kullandığımdan dolayı ilmek sayılarında farklılıklar gösteriyor. İnce bir iple çalışıyorsanız buradaki dönüşleri tek tek de yapabilirsiniz, iki iki de yapabilirsiniz. Ben üç üç olarak bitirdim. Buradaki dönüş önemli. Bu dönüş Bu dönüşü yaptığınız zaman arkadaşlar e, örgünüzde herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi arkadaşlar size şöyle bir ayrıntı göstereceğim. Bu yeleğimin e, sol tarafı, bu da sağ tarafı. Şöyle tuttuğumuzda bakın şöyle göstereyim size. Şimdi bu yaka oyuntusunu kanalımda anlatmıştım. Şimdi kol oyuntumuzu da çalıştık. Ee, bu e, yakanın sağ tarafı da aynı şekilde çalışarak bitireceğiz arkadaşlar. Bunun için e, videomun diğer bölümünü izleyebilirsiniz. Şimdi bunu şöyle tutuyorum. Şu şekilde ve şöyle üzerine koyuyorum. Bakın. Yani kol boyu şu şekilde yarılandığı zaman yaka oyuntumuzu da yap, yapmamız gerekiyor. Burada bir dört sıra daha düz öreceğiz. Daha sonra yakamızı açacağız. Bunu diğer videomda izleyerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın çok düzgün bir yaka oyuntusu ve kol oyuntusu elde etmiş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar siz bunları çalışın. İnşallah e, arka kısmı da bitirdikten sonra arkada da e, kol kesimlerini size göstereceğim. E, daha sonra bu lastiklerin arkaya dönüşünü anlatacağım size. Dikimlerini göstereceğim arkadaşlar. Bir yelekte e, uygulamanız gereken bütün detayları size anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar şimdilik e, videomuzun sonuna geldik. İnşallah diğer videolarda birlikte olmak dileğiyle kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizden gelen e, yorumlar doğrultusunda sizin isteklerinize cevap vermeye çalışacağım. Şimdilik hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.